Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Can bir çuçuya binmek istiyor. Bir dragon treni. Evet ve Can şimdi buna binebilecek. Hadi bakalım çuçuya. Çuçu başlıyor. <laughs> Hadi bakalım. Hadi seç bir yer. Nereye binelim? Hangisi? Bu. Tamam. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, Can'ın çuçu macerası başlamak üzere. Can, ne hissediyorsun? Heyecanlı mısın? Evet, hadi gidiyoruz yavaş yavaş. Oo, çok heyecanlı. Şimdi buraylardan aşağıya yukarıya ineceğiz değil mi oğlum?
Bu ne?
Yeni. Artık gidiyorsun. Artık gidiyorsun anneciğim. Oo, çok heyecanlı. Çok heyecanlı Can. Oo, yapacağız şimdi değil mi? O, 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 gidiyoruz arkadaşlar. Çuçu'da, çuçumuz gidiyor. Çuçumuz gidiyor şu anda. Gördüğünüz gibi. Buradan aşağıya iniyoruz.
Anne hayır şey.
Düşmez. Huu. Woohoo. Woohoo. Bir his değişikliği. Bir çuçu. Woohoo. Woohoo. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı. Can çok heyecanlı çuçu. Evet, şimdi burayları dolaşacağız tek tek. Ne kadar da hızlı bir çuçu bu. Ne kadar da hızlı bir çuçu değil mi oğlum? Evet. Ve iniyor. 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 Evet arkadaşlar. Çocuğumuz çok hızlı. Çocuğumuz çok hızlı arkadaşlar. Can. <laughs> Evet, çocuğumuz gidiyor. Woohoo. Woohoo. İşte bu. Bu iş böyle yapılır Can. Ve bir tur daha atıyoruz. Hazır mısın? <laughs> Can. Evet arkadaşlar, çocuğumuz gitmeye devam ediyor. Size şöyle göstereyim. Yavaş yavaş gidiyor çocuğumuz. Evet. Yavaş yavaş. Evet Can, hazır mısın?
Üç, iki, bir. Au!
Evet, çok heyecanlı. Çok heyecanlı gerçekten de arkadaşlar.
Woohoo! Woohoo! Ve bitti. İşte çuçu maceramız da bitti.